Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya alçaklığın kitabını yazıyor. Türkiye'ye karşı resmen yeni bir ordu kuruyorlar. Rusya'nın Suriye özel temsilcisi Alexander Lavrentiev, P K K'nın Suriye yapılanması Y P G güçlerini Esed rejimi güçlerine kaydırma girişimlerine sahip olduklarını açıkladı. Syria Observer adlı haber sitesine göre, özel temsilci Lavrentiev, Y P G'nin Esed rejimi ile anlaşmalar sağlamasına teşvik edilmesi kapsamında milislerin Esed güçlerine entegre etme çalışmaları yürüttüklerini söyledi. Bu çalışmanın Suriye'deki durumun kötüleşmesi önünde bir engel teşkil edeceğini savunan Lavrentiev, amaçlarının Suriye topraklarında bir birlik sağlamak olduğunu vurguladı. Y P G Konseyi Eş Başkanı Riyad Darar geçtiğimiz günlerde, herhangi bir ülkenin veya askeri varlığın Suriye topraklarına saldırması halinden Esed rejimi güçleri ile birlikte hareket edeceğini doğrulamıştı. Lavrentiev on altı Haziran'da, Türkiye'ye Suriye operasyonunu iptal etme çağrısında bulunmuştu. Kazakistan'da Türk yetkililerle görüşen Lavrentiev, onlara, problemlerin şiddete başvurmadan barışçıl yollarla çözülmesi gerektiğini ilettik, operasyonun gerilimi artırmayı sağlayacağına inanıyoruz, diye konuşmuştu. Lavrentiev ayrıca, Türkiye'nin olası Suriye operasyonunun Y P G arasında ayrılıkçı duyguların artmasına sebebiyet vereceğini ve bunun onları bir devlet kurma motivasyonuna itebileceğini öne sürmüştü. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.